Şimdi hepimizde bu vardır. Şimdi mesela bir örnek vereyim. Bu örnekte isim vermeyeceğim de o kişi bizi zaten dinlemez. Hiçbiriniz onu tanımazsınız. O bakımdan rahatlıkla veririm. Şimdi bundan 2-3 ay kadar, 3 ya da 4 ay kadar önce vakfın bir ihtiyacı oldu bir arkadaştan. Yani zengin bir arkadaş. Maddi durum oldukça iyi. Ya dedim bir 50 bin lira borç verir misin dedim. Çünkü biliyorsun bizim vakfımızın her ay 85 bin liranın altına düşmeyen şey var. Harcaması var yani maaştır, vergidir, şudur budur. Dedi ki ya dedi ben sana borç vermeyeyim dedi. Şu anda işte birkaç gün sonra elime yüklüce bir para geçecek. Ben onun birkaç katını vakfa şey olarak vereyim dedi. Bağış olarak vereyim dedi. Ay yine güzel. Şimdi o birkaç gün geçti, yok. Birkaç hafta geçti, yok. Telefonlar ediyorum falan. Baktım ki artık telefonlara çıkmamaya başladı. Dedim anlaşıldı, sen parayı aldın vermek istemiyorsun, bir daha da seni aramayacağım. Şimdi bu işte bu imtihandır. Elinize imkan geçinceye kadar veririm dersiniz. Fakat bu imkan geçti mi para o kadar tatlı gelir ki veremezsiniz ve imtihanı kaybedersiniz. Halbuki o ana kadar veririm diyor. İçinde olan o. Ama Allah'ü Teala sizin samimiyetinizi olaylarla deniyor. Hadi bakalım.